1878'de başlayıp belirli aralıklarla günümüze kadar devam eden bir süreçtir. Yaşanan bütün rejim değişikliklerinde değişmeyen tek şey isim değişikliğidir. 1972-74 yıllarında Pomakların isimleri zorla değiştirilir. Dünya sessizdir. 1981-83 yıllarında Çingenelerin adları değiştirilir. Dünya yine sessizdir. Bundan cesaret alan ve 1980'lerin başında rejimin sonunun gelmekte olduğunu gören Sofya, azınlık sorununu kökten çözmek için elini çabuk tutar. 1984 yılının Ocak ayında soya dönüş uygulamasını başlatır. Çünkü Türk nüfusu ve artışı Sofya'yı korkutacak boyuttadır.
Teorim şundan ibaret.
Аз имам една моя теория обаче и бих я споделила с вас.
Balkanlarda demografik korku diye adlandırılabilen bir korku var.
Тя е, че на България, на Балканите съществуват така наречените демографски страхове.
Bu korku en güçlü, en işlevsel ve en etkili korku.
Това са може би най-силно функциониращите и най-силно въздействащите страхове.
Komşundan korkuyorsun çünkü o büyük ve nüfusu çok. Kendi ülkendeki azınlıklardan korkum var çünkü onların sayıları çok ve sayıları çabuk artıyor.
Демографския страх. Страх от съседа, защото той е голям и има много голямо население. Страх те от малцинствата в твоята страна, защото те са многобройни, те нарастват, при тях има демографски бум, а примерно твоето собствено население на мнозинство спада поради спадане на раждаемостта.
Onlarda demografik patlama var. Üstelik çoğunlukta olan senin halkın sayıca azalıyor. Çünkü doğum oranı düşük. Balkanların her yerinde bu böyle.
И това е навсякъде на Балканите.
İşte Bulgaristan'daki yeniden doğuş sürecinin temelinde, Türklerin isim değiştirme kampanyasında 1989 yılında onların ülkeden zorla kovulmalarının temelinde hep bu demografik korku yatıyordu.
Защото в основата на възродителния процес, така наречения възродителен процес в България, на смяната на имената на турците в България, на тяхното насилствено прогонване през 1989 година, в основата на всичко това стоеше демография.
Soya dönüş kampanyasına ilk tepki Eğridere'nin yani Ardino'nun Tosçalı köyünde olur. Ardından da Kirli'nin yani Benkovski'nin köylerinde. Etraftaki köylerde yaşayan binlerce insanın hep birlikte haklarını aramak için Yoğurtçular köyünde toplanmaya başlamasıyla ilk ölümler meydana gelir. Açılan ateş sonucu ilk öldürülenlerden biri de 6 aylık Türkan'dır. Köyler ayaktadır artık. Herkes akın akın Cebel'e ulaşmak derdindedir. Olayların büyümesinden korkan yöneticiler bölgedeki bütün askeri ve polis güçlerini bu kasabaya toplar. Bütün giriş çıkışlar kontrol altındadır. Güvenlik güçleri ve halk kasabanın girişinde karşı karşıya gelir.
Fakat bu arada Mestanlı'da da insanlar isim değişikliğini protesto etmek için bir araya gelmiştir. Sayıları azalmış bulunan güvenlik kuvvetleri toplanan kalabalıktan korkar. Paniğe kapılıp göstericilerin üzerine ateş etmeye başlar. Çok sayıda insan ölür. Gösteriler ülkenin her tarafında yayılır. Tabii ki ölümler de. En büyük direnişin gerçekleştiği ve çatışmaların yaşandığı yerlerden biri de İslimye'nin yani Slive'nin Yablanova köyüdür. Güvenlik güçleri 3 gün süren büyük bir direniş ve kuşatmadan sonra ancak zırhlı araçlarla köye girebilirler. Bundan sonra Bulgaristan'da Türkler için var olan tek gerçek, katlanılması zor bir baskıdır. Şöyle ki, onlara yaşamın her alanında dayatılan ve duygularını kendi iç dünyalarında bastırmayı, boğmayı ve yok etmeyi amaçlayan bir baskı politikasıdır bu. Yaşanan sadece bir isim değişikliği değildir. Aslında isim değişikliğiyle kastedilen 1985-89 yılları arasında yaşanan bütün baskılar ve acılardır.
Çünkü soya dönüş süreci sadece isim değişikliğini içermiyordu. Çok daha kapsamlı bir asimilasyon programıydı. Orada yaşayan Türklerin dini, etnik, kültürel aidiyetlerine, genel anlamda insan haklarına, kimliklerine yapılan bir saldırıydı. Dolayısıyla herkes aynı cevabı verse de, ismim değiştirildi, o yüzden buraya geldim dese de, bu ismim değiştirildi ifadesi herkesin o süre boyunca yaşadığı bireysel acının öyküsüdür. Yaşadığı olayların birikimidir. Bilinçaltına yer eden korkunun ifadesidir. Çünkü herkes hatırlamak bile istemediği olaylar yaşamıştır. Mutlaka üzülmüştür, ezilmiştir, öfkelenmiştir bir şekilde. Benim de bu dönemle ilgili hiç unutamadığım, o kadar zaman geçmesine rağmen artık 20 yıl oluyor. İçimde şiddeti, yoğunluğu hiçbir şekilde azalmayan öfkelerim, sancılarım var.
13 yaşında bir kız çocuğu için en büyük sarsıntı, verilen yeni kimliğiyle ortaya çıktığı sosyal dünyasında yaşanır. Yarı yıl tatili bitmiş ve okul başlamıştır. Şimdi gerçek olanın gerçek olmayanla yüzleşme zamanıdır.
Öğretmen yoklama yapmaktadır. Her okunan isim kalbe saplanan acının biraz daha derine inmesidir.
Normalde yoklama yapılmıyordu. O gün öğretmen sınıf defterini açtı. Bu Bulgar isimlerimizin de yer aldığı bir sınıf defteriydi. Çünkü kış tatili boyunca öğretmenlerimiz de bu defterleri oluşturmakla yükümlüymüş. Defteri açtı ve isimleri teker teker okumaya başladı. İsmini duyan herkes de kalkıp evet benim diyordu. Bir iki isim okuduktan sonra daha önce hiç duymadığımız bir isim söyledi hoca. O anda herkes bu yeni ismin sınıftaki 7 Türk öğrencisinden kime ait olduğu merakı içinde. Sınıftaki 7 Türk öğrenci de benim sıram da geliyor korkusu içinde. Bana da sıra geldi. Öğretmen Magdalena dedi, yani benim Bulgar ismim. O isim yaklaşık 10 gündür annemin babamın kimliklerinde çocuklar hanesinde yer alıyordu ama ilk defa bana biri bu isimle hitap etmişti. O anda bir isim değildi, kesinlikle bir isim değildi, bir damgaydı sanki. Onu duyduğumda, ilk defa bu ismi duyduğumda içimde korkunç bir bölünme hissettim. Bir ses bana oturmamı emrediyordu. Sırama sıkı sıkıya bağlanmamı söylüyordu. Başka bir ses de kalkmam gerektiğini söylüyordu. Ben Hasine, gerçek ben oturmaya devam ettim. O içimdeki damgalanmış, yeniden adlandırılmış kişi de kalktı. O sıradan kalktığım anda ne hissettiğimi hiçbir şekilde ifade edemem. Daha önce de Türk olduğumdan dolayı kendimi aşağılanmış hissettiğim durumlar olmuştu ama o gün hem damgalanmıştım hem de arkadaşlarımın önünde teşhir edilmiştim. Sanki öğretmen bakın işte bu arkadaşınız suç işledi, bu arkadaşınız yalancı, hırsız dercesine bakın işte bu arkadaşınız Magdalena demişti. O gün eve geldiğimde akşam evde de farklı bir dram yaşandı.
Evet, sorunlar okulla sınırlı değildir. Özellikle küçük çocuk sahibi aileler için durum çok daha katlanılmazdır. Çünkü asimilasyon yani Bulgarlaştırma sürecinde asıl hedef çocuklar olmuştur. Hasine'nin kardeşleri için de bu böyledir. Okulda söylenenlerden dolayı bu küçük beyinler iyice karışmıştır. Türk müyüm, Bulgar mıyım sorusu iç dünyalarında fırtınalar koparmaktadır. Fakat anne ve babanın da diyebileceği fazla bir şey yoktur.
Çünkü Türk kimliğiyle ilgili herhangi bir şey söylese ertesi gün kardeşim okula gittiğinde bunu arkadaşlarıyla ve öğretmeniyle paylaşacaktır. O anda da hepimiz korku içindeyiz. Çünkü 3 haftadır hep aynı haberlerle yaşıyoruz. Bu yasaklara uymayan şu kadar kişi Belene'ye gönderildi, şu köyden şu kadar kişi ölmüş, şu kadar kişi habersiz yok olmuş, şu kadar kişi tutuklanmış. O yaşadığımız korku gerçek olaylara dayandığı için de annem o anda aile için en tehlikesiz, en zararsız cevabı vermek zorundaydı. O da sen kendini nasıl hissediyorsan osundur demişti.
Artık hiçbir yer güvenli değildir. Yolda, arabada, iş yerinde, evde, hiçbir yerde Türk ismiyle hitap etmek ve Türkçe konuşmak olanağı yoktur. Herkes şüphe içindedir ve birbirinden korkmaktadır. Herkes birbirinin gözünde ajandır, muhbirdir. Bu toplumsal korku ve paranoya sistem tarafından da sürekli pompalanır.
Şöyle diyelim, 3 arkadaş var, onlar teker teker polis tarafından sorgulanıyor. Şöyle deniliyor, şu iki kişiyle çok sık görüştüğünü biliyoruz, iyi dost olduğunu biliyoruz ama onlar kötü yola düşmüş, kötü olaylara karışmış. Şüphe uyandırıcı bir davranışlarıyla karşılaştın mı veya öyle bir durumla karşılaşırsan mutlaka bizim de haberimiz olsun. Aynı şey diğer iki kişiye de yapılıyor. Böylece insanlar arasındaki o güven bağları çözülmüş oluyor ve herkese şüpheyle bakmaya başlamıştı insanlar. Aile ortamı da çocuklar aracılığıyla kontrol altında tutuluyordu. Dolayısıyla çocukların olduğu ailelerde Otosansür çok daha yoğundu. Çünkü yuvalarda veya okullarda öğretmenler evde hangi dil konuşuluyor, hala Türkçe konuşan var mı, bir arkadaşınızın hala Türkçe konuştuğunu duyduk. Bu doğru mu? Siz böyle bir şeye şahit oldunuz mu? Benzer olaylar yaşadınız mı? Gibi sorular soruluyordu. Dolayısıyla insan kendi evinde bile kendini gerçekten evinde hissetmiyordu. Sürekli bir telaş içindesin. Gelip biri kontrol edebilir. Hangi dili konuşuyorsun? Radyoyu kapattığında hangi frekans üzerinde kalmış? Acaba Türkçe yayın dinliyor musun? Veya Özgür Avrupa Radyosu'nu dinliyor musun? Veya Kurban Bayramı dönemi ise dolabında şüphe uyandıracak miktarda et var mı? Yani devletin eli evine girmiş, işte dolaplarına, raflarına acaba Türkçe kitap var mı? Her şey devletin kontrolü altında, düşüncelerin bile.
George Orwell 1984 adlı romanını sanki bugünler için yazmıştır. Çocukların oyunları bile çalınır. Bazı oyunları oynamak içlerinden gelmez artık. Sevdikleri ülkenin adını kullanmadan oyun mu oynanırmış? Cenazelerse...
En yakın birisini kaybettiniz. Yani bu acıyı hepimiz biliriz, bu duyguyu. O anda herkes son görevi olarak ölen kişinin inançları doğrultusunda ona bir cenaze töreni düzenlemesini görev olarak bilir. Ama bunu yapamıyorsunuz çünkü yasaklarla karşılaşıyorsunuz. Hoca çağrılmayacak, ölü yıkanmayacak, dua okunmayacak ve ölü Müslüman mezarlığına değil, yeni açılan hem Müslümanların hem Hristiyanların gömüleceği bir mezarlığa defnedilecek. Böyle bir mezarlık Ardino'da Dostluk adı altında böyle bir mezarlık açılmıştı. Şu anda bu mezarlıktan sanırım geriye sadece o ironik ismi kalmıştır. Çünkü gündüz o resmi törenle oraya gömülen insanlar gece karanlık bastığında gizlice çıkartılıyordu ve herkes tekrar ölen kişiyi dini inançlarına göre kendi mezarlığına gömüyordu. O ölüm acısından sonra ölüye karşı işlenen o saygısızlığı, o saygısızlığın verdiği acıyı ve daha sonra da ölünün mezarından çıkartılıp daha sonra tekrar gömüldüğünü, o anda yaşanan bütün sıkıntıyı, tedirginliği düşünün.
Bütün baskılara rağmen ilk şok dalgasını atlatan Türkler yavaş yavaş organize olmaya başlar. 1980'lerin sonuna doğru hakların iadesini temin için örgütlenirler ve kitlesel hareketler düzenlerler.